Mohaç Meydan Muharebesi 1526. Dünyanın en kısa süren savaşının sadece 2 saat sürdüğünü biliyor muydunuz? Bu savaş, Kanuni Sultan Süleyman'ın komutasındaki Osmanlı kuvvetleri ile Macar Kralı II. Lajos'un ordusu arasında gerçekleşti. Daha önce de Belgrad ve Rodos seferine bizzat katılan Kanuni Sultan Süleyman, hayatının sonuna dek ordusuna kumandanlık etmiştir. Malkoçoğlu'nun Mohaç seferine Delilerden oluşan Akıncı Birliği'nin önderi olarak katıldığını ve aktif rol aldığını da görmekteyiz. 2 saatlik süren savaşta tarihin en kısa süren meydan muharebesini Kanuni Sultan Süleyman'ın kazanmasının ardından batılı tarihçiler tarafından Muhteşem Süleyman olarak anılmıştır. Savaşın sonucunda Macaristan Krallığı Osmanlılar tarafından yıkıldı. Böylece Osmanlılar Macaristan üzerinde uzun süreli bir hakimiyet kurmuş ve bölgedeki siyasi dengeleri kalıcı olarak değiştirmiştir. Mohaç Meydan Muharebesi, Osmanlı askeri tarihinin en parlak zaferlerinden biri olarak kabul edilir ve Osmanlı İmparatorluğu'nun gücü ve stratejik dehasını çok net bir biçimde ortaya koymaktadır.